Beklenen yağışlar gelmedi. İstanbul'da barajların doluluk oranı kritik seviyelerde.
Şu an hala dediğiniz gibi tehlike çanları çalıyor. Bu artış %28 bandından %29'dan 35'lere doğru çıktı ama geçen aylarda, geçen günlerde kar yağışı olmuştu İstanbul'da az bir miktar. Onun neticesinde yani bu sürekli bir aslında bir artış trendinde değil.
İstanbul'un su ihtiyacını karşılayan barajlarda geçen sene 26 Şubat'ta %83,4 olan doluluk oranı bu yıl %35,21.
Bir, bir buçuk aylık bir periyot içerisinde de ciddi miktarda yağış alamazsak, özellikle de kar yağışı alamazsak yaz aylarında bizi su sıkıntısı bekliyor gibi görünebilir diyebiliriz.
İstanbul barajlarındaki susuzluk özellikle bazı noktalarda daha dikkat çekici boyuta ulaştı. Geçen yıl Ali Bey Barajı'nın devamındaki Güzelce kemerinin bulunduğu bu alan suyla doluydu. Ancak bu yıl sadece sazlıklar kaldı ve şimdi vatandaşlar geçen yıl suyun olduğu o alanda yürüyüş yapıyor.
Geçen yıl buraya geldiğimizde buralar su doluydu. Fakat bu sene geldiğimizde görüyoruz ki insanlar hep piknik yapmaya ve bu yeşil alanı değerlendirmeye geliyorlar. Yani bir senedeki aradaki fark çok büyük.
Uzmanlar susuzluk tehlikesine karşı tasarruf çağrısı yapıyor.
İstanbul'da yaklaşık 3 milyon gibi bir günlük su tüketimi var. Biz bunu tersine doğru çevirebilirsek 2,5 milyon metreküpe doğru aslında büyük bir tasarruf da yapmış oluruz.